Pamukova ilçesi D-650 ilçe merkezi girişinde yan yol bariyerlerine çarpan tır alev aldı. Alevler içinde kalan tırın sürücüsü yanarak can verdi. Kaza sabah saat 05.30 sıralarında Pamukova D-650 Karayolu Yenice Mahallesi ilçe merkezinde meydana geldi. Sakarya istikametinden Bilecik istikametine giden sürücüsünün kimliği henüz belirlenmeyen 07 ve 2359 dorse plakalı tır, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu D. 650 Karayolu Pamukova Yenice Mahallesi ilçe girişini ayıran bariyerlere ve trafik levhalarına çarptı. Çarpmanın şiddeti ile tır sürücüsü araçta sıkışırken, alev alan tır yanmaya başladı. Kazanın haber verilmesi üzerine olay yerine itfaiye, 112 ve polis ekipleri sevk edildi. Tırın çekici kısmından dorse kısmına sıçrayan alevler itfaiye ekiplerinin müdahalesi ile bir süre sonra kontrol altına alındı. Ancak tırda sıkışan ve alevler arasında kalan henüz kimliği tespit edilemeyen tır sürücüsü hayatını kaybetti. Çarpanın şiddeti ile tırın çekici kısmından fırlayan radyatör ve motor parçaları kaza yerinden 50 metre uzağa fırladı. Kaza nedeniyle Sakarya-Bilecik Karayolu Pamukova ilçe girişinde bir süre ulaşıma kapanırken uzun araç kuyrukları oluştu. Tır 2'deki yangının söndürülmesi sonrası Sakarya-Bilecik Karayolu'nda trafik akışı kontrollü olarak tek şeritten sağlanırken, Pamukova ilçe girişi yan yolu trafiğe kapandı. İlçe merkezine girişler alternatif sokaklardan verildi. Polis kaza ile ilgili soruşturma başlattı. Haberin detaylarına sitemizden erişebilirsiniz. Daha fazlası için takipte kalmayı unutmayın.